Öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Miraç Can. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft Survivor serisine e, tanıtımında rol almaktayım arkadaşlar. Burası bizim depo kısmımız. Şehir kurmaya başladım arkadaşlar. Bu şehri ben kuracağım, kuracağım, bitireceğim. Sonra size e, bir Minecraft Survivor serisi yapacağım. Şu an şeyimde efficiency bak. Şeyimde Unbreaking Silk Touch ve Efficiency beş var. Bunda da Infinity var.
Abi şey bizim evi göster.
Sonsuzluk ve yanımda kardeşim Abdülkerim var. Abdülkerim'cim hoş geldin.
Bizim evi göster evi.
Tamam bak arkadaşlar, plastik şeyinde oynuyorum. Bakın burada şeyimiz var. Ben bunu jump hız yapacağım, dur. Şimdi ne bu? Ne bu şey değil. Elması nerede benim elmaslarım? Ben bayağıdır oynuyorum arkadaşlar. Bir iki ay geçkin oynuyorum. Şuraya ne bu?
Abi senin elmasın yok mu ki?
Var.
Nerede?
Niye gelmedi?
Creeper'de misin?
Hayır. Stick mi geldi? Speed gelmesi lazım. Speed mi bu? Aynen.
Hayır, kalbin yok. Aa,
Arkadaşlar.
bloklar harika.
Burası bizim ev. Burası bizim evimiz arkadaşlar.
Aa, ne güzel bu tabela böyle.
Tabloya bakın. Bunların hepsi değişti. Burası farklı. Arkadaşlar yatağı ilk defa göreceğim. Oho, mavi olmuş yatak. Oo, zıplıyorum. Oho, oho, şaka yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burası.
Şu ne abi? Şu kemik ne?
Oo, burası şu çalışma masası. Çalışma masasına bakın arkadaşlar.
Hani bakayım.
Bu çalışma masası. Aa, totem yanıyor.
<laughs>
Aa. Oo, bunun ismi fırın arkadaşlar. Input, input verme. Şimdi bizim üst katımız da var. Üst katı göstereceğim. Açıyorum. Gözünüzü kapatın. Şu alt kapıyı kapatın. Açtım. Oo, burada tablo varmış dev gibi. Oo.
Abi ne zaman yaptın bu yayı?
Ne yaparım? Oo, burada yatak. Oo, burada bir şey var herhalde, değil mi? Boşmuş lan. <laughs> Burayı açıyoruz. Oo, burada ne var? Burada balkon var. Oo, oo, oo. Aa, yanıyor lan. Ağaç ev yanıyor lan. Ağaç ev yanıyor. Oo, nasıl yandı lan orası öyle?
Şimşek düşmüş.
Nasıl yanıyor orası öyle?
Şimşek düşmüş.
Koş koş. Ben de hiç umurumda değil.
Şimşek.
Arkadaşlar orayı biz çok çok uzun zaman emek verdim ben oraya.
Şimşek düşmüş.
Yanamaz orası. Nasıl yanar orası? Yanamazsın sen, ağaç.
Abi tutulmadı ya. Tutuldu.
Atım var yukarıda. At ölemez. At, at var, at. At. Arkadaşlar at var yukarıda. At nasıl ölür? At, at, at.
Abi.
Gel gel. Gel, öldüm ben, ölüyorum ben ölüyorum. En kötüsü ben ölüyorum. Çık çık.
Abi. Su su su.
Ağaç ev gitti ya arkadaş.
Abi suyu al su.
Ağaç ev gitti. Gidiyor ağaç ev gidiyor. Bildiğin gidiyor. O şeylerin içinde.
Abi iyi ki sandıklar yanmıyor. Değil mi?
Neden?
Gebereceğim lan, su almaya gidiyorum ben arkadaşlar.
Abi düşünce kaybettim.
Aa respawn, çabuk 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 çabuk. Nerede benim silk taşım vardı? O, o öldü, öldüğüm zaman gidiyor mu hemen? Aa on üç level hala kalıyor. Nasıl oldu o?
Ne kaldı abi?
Level'ım kalıyor da diğerleri gidiyor demek ki. Benim buradan kova almam lazım. Benim kazmam geldi mi kazmam? Kazmam yok, kazmam. Elmas kazmam. Bu çok önemli arkadaşlar benim için ya. Geldi geldi.
Abi ağaç ev en önemlisi.
Ağaç ev gitti artık, kurtaramayız.
Abi evin üstüne ağaç ev yapacağız olmaz mı?
Lan evin üstüne bağlı o ağaç ev. Demir nerede? Demir üç tane. Evin üstüne bağlı o ağaç ev. O ağaç evi bir şey olamaz. Buçket, buçket. Bu lan bukete bak.
Abi evin üstüne dolu.
Yeminle evin üstüne bağlı o ağaç ev.
Aynen.
Arkadaşlar sarı orada. Sarıra gel ya. Yandı arkadaşlar, ev yandı ya. Bildiğiniz ev gitti ya.
Abi uç. Kıyı ve uç.
Arkadaşlar gitti ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Kıy. Abi sen bir şey yaparsın işte. Abi kıyı ve uç olmaya. Abi tepeden su dök, tepeden. Tepeden su dök. Abi uç.
Arkadaşlar ya.
Tepeden su dök. Yandı bizim ev. Abi ev yandı.
Bir bari bizim eve sıçraması.
Şişirmiş mi? Şişirdi mi abi? He? Abi ağaç ev nasıl yanar? Ağaç ev nasıl yandı? Abi ağaç ev nasıl yandı? Nasıl?
Bilmiyorum abi.
Şimdi ya şimşek düştü ya da sonra bir ip yaktı. Değil mi? Ben nasıl bileyim? Telefonumu yok benim.
Arkadaşlar bu çok kötü oldu. Bir de video sırasında olmuş ya.
Arkadaşlar özür dileriz. Ama şimdilik. Gelecekte abime bir sürpriz, sürprizim olacak abime.
Şimdi arkadaşlar ev gitti ya.
Arkadaşlar abime bir sürprizim olacak abim gece uyu. Abim uyuyunca bir sürprizim olacak ona. Unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar. Abi sana, abi sana sürpriz.
Arkadaşlar bu çok kötü.
Abi sana sürprizi göstereyim mi? Abi sana sürprizi göstereyim.
Hani daha geçmedi mi?
Yok.
Kıyıda demişim. Onlar ne? Abi zor mu?
Koskocaman ağaçtı ya.
Olmaz böyle eve sıçradı mı?
Eve, eve gitmedi o. Allah'tan eve gitmedi ya.
Aynen ev en önemlisi.
Orada bir de benim elmas setim vardı. Olmaz böyle ya. Ne var lan?
Elmas
Ben zırhımı giymedim.
giyindin mi?
Aa gitti, ben yine öldüm ya.
Abi geçti kıyıda geç.
Uyuyalım iki dakika. Yok yok arkadaşlar, böyle bir şanssızlık olmaz ya.
Aynen arkadaşlar ya. Ya ağaç ev, ağaç ev şimşek düştü. Değil mi abi?
Yani.
Ya da bir sonra gelip yaktı değil mi?
Topla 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 topla.
Değil mi abi?
Topla topla.
Abi eve gir bak. Eve gir bak.
Ya bak abi, ne istiyorsunuz benden ya?
Abi uyu. Eve kaç uyu.
Arkadaşlar inşallah sönmüştür. Diyecektim ki.
Abi keşke ölünce bile kalbimiz gitmeyen bir mod olsaydı değil mi? Ölünce bile kalbimiz gitmeyen bir mod. Beş, otuz, on tane kalp yerimiz olsaydı. Ne güzel olurdu. Canavarların bir tane olsaydı. Tekte öldürseydik canavarları. Abi neyse. Ben evi saklayacağım, saklayacağım.
Şuraya.
Saklayacağım ben eve. Evi ağaç eve dönüştüreceğim, ağaç eve. Abi evi yıkıp ağaç eve dönüştüreyim mi? He? Evi yıkayayım hemen. Sonra dönüştüreyim.
Neresi yanıyor?
Abi şık taş var mı sende? Abi,
Gitti güzelim ağaç ya. Ben yirmi saat bununla uğraşmıştım.
abi şık
Elmas setim vardı onların içinde.
elmas set yanmıştı abi.
Yok Allah'tan onlara bir şey olmamış ya.
Nereye? Sete mi?
Hiçbir şey olmamış Allah'tan sete. Şu setleri alalım.
Setler en önemli ya. Değil mi? At da önemli.
At gitti ya. At ona çok üzüldüm.
Ama bizim ev, bizim atımız var ki iki tane daha.
Evet, vardı onlar. Daha, o daha önemliydi Kerim o.
Aynen demir zırhı vardı.
Abi, abi keşke gizli ağaç ev yapsaydık.
Nereden?
Şimşek düşerken böyle yer altına inseydi olur muydu? Hı? Tuzaklı ağaç ev yapsaydık. Olur muydu? He abi, olur muydu? Olurdu ya. Şimşek düşünce evin...
Çok üzüldüm ya.
He?
Üf. Daha iki gün önce girdim buna ya. Çok üzüldüm arkadaşlar ya.
Aynen ya. Evi de de arma yapmaya yaptık. Yaptık. Oha. Ev yandı, ağaç yandı, koca.
Ev yanmadı.
He?
Ev yanmadı.
Şakasını söyle. Ev yandı, ağaç yandı, tulumba yandı. He? Ha tulumba. Abi keşke bir şey.
Burada bir şey aa, alayım.
Neyse ben uyuyorum.
Arkadaşlar.
Abi keşke bizi emreden cadı olsaydı. O yangını söndürseydi. Değil mi? Abi cadıyı nasıl besleyebiliyoruz?
Bu ne? Şu hopper mı bu? Hop.
Hopuyla ne yapılıyor abi?
Aa, gitti lan. Rotten ne demek ya?
Abi hopuyla ne yapılıyor? He?
Kim bana ok atıyor?
Abi hopuyla ne yapılıyor?
Arkadaşlar onu öldürüp hemen.
Abi keşke gizli ev yapsaydı.
Ha, bu kötü. Neyse. Can sağ olsun.
Abi.
Daha kötüsü de olabilirdi yani.
Aynen ev yapabilirdi.
Bizim eve sıçramadı. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar.
Dur bir şey söyleyeceğim abi.
Tabii. Ee, bu server ben daha hiç şeyi göstermedim arkadaşlar.
Arkadaş
Ben şimdi bu server'a burayı ben burayı boş verin. Burası zaten dıştan görünüşü. Ben bu server'a temel kazıyorum arkadaşlar. Hem de nasıl bir temel. Haber. Arka bir tane daha elmas var tabii. Kazdım zaten. Şimdi arkadaşlar burada ben çalışma yapıyorum. Bakayım bir şey çıkmış mı? Yok. Bu böyle aşağı kadar gidiyor arkadaşlar. Öyle dönüyor dönüyor gidiyor. Bu bayağı çok uzun bir yer arkadaşlar.
ne gidiyor?
Ben hatta götüreyim.
Abi ne gidiyor ne?
Hani maden yap gibi yer yapmıştım ya. Arkadaşlar burası maden değil aslında. Bu böyle gidiyor gidiyor gidiyor. Burada tıkanıyor. Sonra bu aşağı kadar tekrar gidecek. Burası şey olacak şimdi. <clears throat> Adını unuttum.
Ne olacak?
Burası, ben bu server'a alttan giriş yapacağım. Burası alttan girişi olacak.
Abi yer altında ev yapsak olmaz mı? He? Hem yer altına şimşek yağmıyor.
Arkadaşlar koala bunu koyunca oluyor mu ya?
Olmaz mıydı? Lavın içinde ev yapsaydık.
Tamam. Neyse arkadaşlar burayı kapatalım hemen. Neyse arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Takipte kalıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir
Herkese güle güle.